Kız, kız İmam Hatip Lisesi'ne gidiyorum. Doktor olup yurtdışında İslam'ı yaymak istiyorum. Ama olmaz diyenler var. Kıymetli kardeşim, sen daha yaşın küçük. Daha belki on beş yaşında, on altı yaşındasın. Senin gibi çok gördüm. Doktor, mühendis olmak isteyen kız ve erkekleri. Ben bugüne kadar İslam'a hizmet eden doktor, mühendis, öğretmen, avukat pek görmedim. Binde bir. İslam'a hizmet ediyorlarsa hocalar hizmet ediyor, cemaatler hizmet ediyor, cemaatlerdeki hoca hanımlar hizmet ediyor. Eğer bir taraftan hoca hanım olursan o zaman kabul ederim. Bir taraftan eğitim görürsün, İslami eğitim, İmam Hatip eğitimi yeterli değil. İmam Hatip'te bir kere dava yok. Dava olmayınca, La ilahe illallah davası olmayınca gerisi ceset. Orada da siyer var, tefsir var, Arapça var falan ama baş olmadı mı gerisi ceset, bir mana ifade etmiyor. Dava yok. O dava ruhunu cemaatten alırsan o şekilde hem okul hem İslami eğitim, dava beraber olursa olabilir. Yoksa sadece İmam Hatip'le bir şey olacağı yok. Doktor olsan da gene bir şey olacağı yok. Sadece nefsini tatmin etmiş olursun.